Yine günümüzde de günümüzde de bazı yörelerde bazı yörelerde e, kadınlara hak vermemeye çalışıyorlar. E, kişi ölmüş mesela, babaları ölmüş. E, efendim işte kadına verilmez. Evet, kadının da payı var muhtemelen, İslam'a var. Erkeğin tabi yarısı. Yarısı. Neden böyle acaba muhtemelen tabi? Neden burada kadın ayrım başlıyor burada? Allah Teala bütün harcamayı erkeğin üzerine farz kılıyor bak muhtemelen işte böyle. Yani bütün harcama İslam'a göre kadın evlenirken, kız evlenirken hiçbir şey götürmez. Böyle. Götürmez böylece. Tabi günümüzde yok o da takımı senin ya da takımı şu benim, bu benim, bir, bir sürüler. Eşi ve eşya şunlar bunlar böylece. İslam'a göre bütün harcamalar erkeğin üzerinedir böyle. Erkek bir de buna mihir verecek. Kadın nefakası erkeğe aittir. Yani hatta evin içinden su olmasa, mesela su kesilse, evde su akmasa, erkeğin üzerine nedir? Borcu erkeğin görevi nedir? Suyu dışarıdan getirecek, ancak evde suyu kullanacak muhtemelen böyle. Bunun için demek ki bütün harcamalar erkeğe ait olduğu halde ve bir kadının malı olsa, mesela babasından kadına miras düşmüş. Kocası buna karışamaz muhtemelen. Karışamaz buna böylece. Kişi buna karışamaz buna. Karışamaz. Onundur. Hatta erkeğin durum biraz böyle kritik bile olsa, işte böyle yardım edemem diyemem. Böyle. Çünkü bütün nafakası erkeğe aittir böylece. Kadın ne yapar? Kadın o malını neyse yapabilir. Hayır yapar, ne yapar, ne yaparsa yapabilir. Bu serbesttir. Yani kadın evdeki harcamaya, katkıda bulunmaya mecbur değil dinimizde. Şimdi ne oluyor tabi? Erkeğe burada fazla veriliyor bu sefer. Fazla veriliyor bunlara.